Adana Demirspor, Samsunspor maçı başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Sağ kanatta Arda bıraktı şimdi. Salih hata sürüklüyor. Salih yaptı ortayı ceza sahasına. Tayfun açtı, arka tarafa geldi. Gol şansı. Vuruş dışarı gitti. Ali Yavuz Kol ilk tehlike. Şimdi kafayla sağ kanattan gelişiyor atak merkeze doğru. Ceza sahası içi kafayla kontrol, şut şansı. Kapandı savunma, ikinci hamle, aşırtma bir vuruş denemesi, dışarı gidiyor top, penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Adana Demirspor penaltı kazandı. İşte pozisyon ekranda. Farklı açılar. İşaret geldi. Yusuf Barasi. Yusuf Barasi ve gol! Öne geçiyor Adana Demirspor Yusuf Barasi'nin penaltı golüyle. 8. dakika. Adeta golle başlıyor maça. Maestro pozisyonunu bozdu. Şimdi sağ kanattan geliyor Demirspor Maestro'yla. Maestro, Van Drongelen karşılıyor. Maestro ceza sahasında, Maestro çekti. Maestro vurdu, Okan çıkardı. Korner. Okan Kocuk'tan arka arkaya kurtarışlar. İşaret şimdi geldi. Salih. Doğrudan kaleye Okan. İzzet. Destek bekledi. Ara pas ceza sahası içi. Gol pozisyonu, vuruş dışarıya. Ali Yavuz Kol. Orta geldi. Etkili noktaya. Şatka vuramadı. Hakem şimdi oyunu durduruyor. Taç kararı var. İşte yaşananlar, Semih ve Van Drongelen ceza sahası içinde. Burada penaltı beklemişti Van Drongelen. Bola kullandı. Mohandil Maci hareketli. Kafayla Mohandil Maci. Muya ceza sahası, Muya! Mükemmel bir gol Muya! 58. dakika beraberlik geliyor. Arbnor Muya. Muandil Maci'den harika bir servis. Arbnor Muya golü atıyor, 1-1. Taçtan buldu golü Samsunspor. Arda kaybetti. Şimdi Muya'nın bulunduğu nokta. Ondan pas Ençam. Samsunspor çıkıyor. Emre. Emre Kılınç ayağının dışıyla nefis noktaya gönderdi. Muya karşı karşıya çaprazda. Arbnor Muya vurdu Vedat. Bu kez gol izi vermiyor Vedat.
Fuju gidiyor, Fuju. Fuju şimdi pas sola doğru. Yusuf Barasi ceza sahası içinde. Yusuf Barasi. Yusuf vurdu Okan. İki hamlede. Okan Kocuk. Şinder ortayı yaptı. Sekti top, şut şansı. Dimata boşta kaldı. Kale ağzı, inanılmaz pozisyon. Bayrak kalktı. Yardımcı hakemin uyarısı var. Offside. Vedat yerde kaldı bu arada. Sağlık görevlilerini hemen oyun alanına çağırdı maçın hakemi. İçerisi çok hareketli. Orta geldi. Arkaya doğru kafa gol! Nani Dimata! Samsunspor golü buluyor. 2-1 oldu maç. Geçen hafta Göztepe karşısında 3-1'den dönmüştü Samsunspor. Bu hafta da Demirspor deplasmanında 1-0'dan 2-1'e getirdi maçı. Soner'in kullandığı korner bomboş kaldı. Nani Dimata hayat veriyor Samsunspor'a. Dimata'ya doğru. Dimata kafayla içeri Soner'e. Soner karşı karşıya. Soner aşırttı. Top ağlarda gol. Soner attı. Roller değişti bu kez. Dimata kafayla asisti yapıyor. Soner golü atıyor. Soner Aydoğdu ve Dimata maçı değiştirdiler. 90+10, 3-1 oldu. Maçı bitirdi maçın hakemi bu arada. Maçın sonucu Adana Demirspor 1, Samsunspor 3 değerli seyirciler.